Sevgili anneler babalar, herkese merhaba. Yayın evi kurucumuz Sabri Yaradılmış'la beraberiz. Sabri Hocam merhaba.
Merhaba.
Hocam üç beş yaş konuşmayı ve dikkati geliştiren Cırt Cırtlı etkinlik kitabımızı sizden dinlemek istiyoruz.
Evet, bu kitabımız, diğer kitaplarımızı da tek tek anlattık. Ee, sevgili velilerimizden, değerli anne babalarımızdan o videoları da izlemelerini istirham ediyorum. Çünkü biz her videoda farklı konulara değinmeye çalışıyoruz. Ve videolarda bir okuma metni takip etmediğimiz için çok farklı, bazen değişik, e, faydalı sohbetler ortaya çıkabiliyor. Bu videoda da biraz dikkat süreleri üzerinde konuşmak aklıma geldi şimdi. Çünkü yaş ilerliyor, artık okul başlıyor. Yani çocuk artık evde değil, önce e, anaokuluna e, ve ardından da ilkokula başlayacak. Yani işitsel dikkat becerisi de artık çok önemli. Hem görsel dikkat hem de işitsel dikkat sürelerinin artırılması gerekiyor ki çocuk akademik başarı noktasında muvaffak olsun. Şimdi mesela burada ilk kitaplarımızda değerli öğretmenim, biliyorsunuz basit eşleştirmelerle başladık. Bir insan evladının ilk dünyaya geldiğinde refleksif tepkileri vardır. Dünyayı tanıması, hayatta kalabilmesi için zaten güvenliğe anne sağlıyor. Mama, onu da anne sağlıyor. Ama daha sonra insanın bir dikkati gelişmeli ki, bilinçli eyleme geçebilmeli ki okulunda başarılı olsun, hayatta başarılı olsun. Bunları işte zeka testleri belirlemişler. Zeka testlerinde bu aylardaki çocuklara hangi kazanımların sorulması gerektiği belli. Çocuk yayıncısı olarak biz de özellikle bu üç yaş cırtlı kitabından sonra giderek çocukların, bakın önceki e, kitaplarda beşe kadar sayma ve eşleştirme vardı. Burada ise artık ona kadar sayma ve eşleştirme becerilerini e, yokluyoruz. Çünkü artık okul başlayacak, çocuğun öğretmenini dinleyebilmesi lazım. Tabii bu kitaplardan da bağımsız olarak bizim stickerlı kitaplarımızı mutlaka velilerimiz incelemeli. Bizim e, yazçil kitaplarımızı velilerimiz incelemeli. Çünkü çocukların bu yaşta artık ince motor becerileri üst düzeyde gelişmiş olması lazım. Bir kalemi artık kavramak değil, tutmak, karalamak değil, çizmek değil, yazmak yavaş yavaş artık başlıyor. Ve bu noktada bu kitabımız ortak vakit alanı, ortak vakit zamanı olacak. Telefon, tablet, televizyondan uzak çocuğumuzla baş başa geçirdiğimiz çok faydalı bir zaman aralığı veli ve çocuk arasında oluşturacak. Bu zaten Çok önemli bir konu. Yine bizim hikaye kitaplarımız, bizim diğer eserlerimiz hepsi anne baba ve çocuk arasında ortak vakit oluşturan etkinlikler imkanı sağlıyor. Bakın burada karmaşık eşleştirme becerileri var. Çocuğun böylece görsel dikkati, odaklama becerisi gelişiyor. Oysa telefon, tablet, televizyon üç T canavarı buna izin vermiyor. Bunu tekrar tekrar her videomuzda vurguluyorum. Çocuk ekranla değil, akranla büyür. Çocuk oyunla büyür. Burada çocuğun saniyeler içinde değişen ekranlar algısını bozuyor. O bombardımanlar çocuğa zarar veriyor. Çocukta konuşmayı geciktiriyor. Ben yemek yesin diye gösterdim hocam tableti diyor anneler babalar. Çocukta yeme bozukluğu oluşuyor. Ben daha rahat uyusun diye tablet gösterdim hocam, telefonumu verdim diyor. Bir yarım saat gösterdim uykudan önce diyor. Oysa bütün dünyada çocukların ilk iki yaş içinde ekranla temas etmeleri tamamen yasak. Hiç önerilmiyor. Aslında ilk üç yaşta tamamen yasak demeliyiz. üç ila beş yaş arasında da günde bir saat izin veriliyor. O açıdan değerli öğretmenim, sevgili annelerimize babalarımıza şunu söyleyebilirim. Ekran çocuklarda dil gecikmesi yaşatıyor. Çocuklarda bilişsel becerilere, yani hafızaya, dikkate, konuşma becerisine zarar veriyor. Duygusal gelişimi zayıflatıyor. Çocuk duygusunu kontrol edemiyor. Duygu regülasyonu gelişmiyor çocukta. Öfkeli, ilgisiz, dili gecikmiş, dislektik ve otistik davranışlar sergileyen çocuklar ortaya çıkıyor.
Hocam ben bir öğretmen olarak eğer çocuk okul öncesinde ekrana maruz kaldıysa okula başladığı dönemde dinleme ve iletişim becerisindeki farkı gözlemlemiş bir öğretmenim. Ee, bu yüzden söyledikleriniz çok kıymetli.
Kısaca bunları söylemek isterim değerli öğretmenim. Zaten videolarda bazen benzer, bazen biraz daha farklı konuları işleyebiliyoruz. Elbette bir beş dakikalık videoda birçok konuya değinmemiz imkan dahilinde değil. Biraz da hızlı konuşuyoruz. Çünkü insanlar artık yavaş videoları da izlemiyorlar. Biz de biraz hızlıca anlatmaya çalışıyoruz. Kabul ola, affola. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Hocam verdiğiniz kıymetli değerli bilgiler için biz de size çok teşekkür ederiz. Sevgili anneler babalar, bize vakit ayırdınız. Size de teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarımızı da izlemeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.